Arkadaşlar söylediğim gibi, edit yaptığım gibi, yoruma attığım gibi savaş olacak. Savaş. Eskiler verse eskiler eskiler verse yeniler. Yani yeniler labubular, bunlar nereden geldiğini bilemediğimiz oyuncaklar. Bazılarının bunun ve bunun nedense nedense şey yok, Coca-Cola şey yok, neyse. Arkadaşlar. Ben de Coca-Cola'nın popüler olma sebebi bu. Oyuncaklarını sattılar ve her şeyini kırmızı ünlü oldular. Neyse. Şimdi savaş başlayacak. İşim bitti lan sizin. Sizin işiniz bitti. Evet, bitti sizin işiniz. Abi doğru söylüyorsun. Onlar işi bitecek. Evet, tereyağlı bu bu. Doğru söylüyorsun abi. Şimdi abi buna saldırmamız gerek. Plan yapacak. Şimdi bunlar eski. Herkes bunu destekleyecek. Ve bunların bunlar fazladan. Saklanmayın ulan lan. Kasmayın lan. Neredesiniz? Zaten bunlar sozuk. Biz de sozukuz biraz ama. Hep, onların hep sozuk. Onların hepsinin babası, abisi falan var. Ee, benim de abim var, sensin. Ben çocuğum. Evet. Şimdi bak, sen anaokuluna gidiyorsun. Bunu biliyorsun. Onlar da anaokuluna gidiyor. On, onlar da anaokuluna gidiyor. Ama ben büyüğüm. Belki ben, ben sizden kat kat büyüğüm. O yüzden belki sizi yenerim. Ama onları yanlış, yanlışlıkla öyle dedim. Bak. Soldaki Pico, Pico yani soldaki Coca-Cola atkılı Fok Aysama'nın oğlu değil mi? Evet o. Biliyorum. Soldaki Ankara yani Be Beyaz Ayı da Kutup Ayısı da Nita'nın oğlu. Soldaki Penguen de yani Skunk Penguen K K Z iki de Skunk World'un K Z ikinin oğlu. Belki bunları yenebiliriz. Hello oğlum, elli kuruş ver. Sen keka mısın lan abi? Bir de bana abi diyorsun. Evet. Ben sizden büyüküm. Beni yenemezsiniz. Nasıl yendiniz lan beni? Aa, kardeşim onlardan intikamını al. Tamam abi, alacağım. Hele. Bakın şimdi. Şimdi döveceğim. Abim eksildi. Oğlum bak şimdi seni yok edeceğim. Nasıl uçuyorsun lan sen? Şimdi bak şimdi bak ne yapacağım. Yok ederim böyle seni işte.
Olamaz. Gel lan buraya. Aa, abi yardım et. Ah, iyileştim. üç dakika bekleyince iyileşiyor musunuz? Benim elendiğimi mi zannettiniz? Ay yok oldu evet. Ama Ankara yok oldu evet. Ama ben elenmedim. Yani ben yok olmadım. Yani şimdi seni yok edeceğim. Aa, bir de üstüne atlamam gerek. Yok oldu. Sim, şimdi sıra Umutlu Labubu'da. Durun, anlaşabiliriz. Mutlu Labubu abi. Bak, göreceğim sizi. Beni asla öldüremezsiniz. Çünkü benim adım Umutlu Laba. Tuttu, tuttu, tuttu. Ama sen e, yenisin. Ne oluyor yeni olduğunuzda? Yeni olunca yenilmez mi oluyor? Geç lan. Şimdi seni boğacağım. Ne yapıyorsun lan sen? Pardon. Ağlama lan. Ben neden ağlıyorsam neyse. Bebek değilim ben. Benim ağlamam lazım. Bir de bebek değilim diyor. Lan senin, sen de anaokuluna gidiyorsun lan. Oğlum sen daha yeni doğdun resmen lan. Sen iki gün falan önce doğdun lan sen. Evet doğru, doğru diyoruz aslında. İki gün önce doğdun lan sen. Hatırla. İki gün önce. Doğru diyorsun. Şimdi seni öldüreceğim. Burada kal. Öl- ölmesi lazım bunun. Bakalım ölmüş mü? Ölmüş. Yani yok olmuş. Şimdi diğerlerini bulacağız. Benim gövdeme ne oldu lan? Sıra bir bir bir. Yani ikisi de tek kaldı. Şimdi senin işin bitti. Lan ne yapıyorsun?
Kazanan eskiler takımından Pico kazandı. Ve sonra ona bir edit yapacağız. Hukina mina huna. Hını dut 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 dut. Victor Pico dut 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 dut. Bu da bu da Victor.